14 Mayıs'taki seçimler için yurt dışında bulunan Türk vatandaşları sandık başına koşuyor. Yurtdışı seçmen kütüğüne kayıtlı olan 3 milyon 416 bin seçmenden oy verme işlemlerinin başladığı 27 Nisan'dan itibaren ilk 6 gün içerisinde 859.514'ü sandık başına gitti. Yurtdışı temsilciliklerde ise 797.473, gümrük kapılarında ise 62.041 oy kullanıldı. Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre 2018 yılı seçimlerinde yurtdışı temsilciliklerinde ilk 5 günde oy kullananların sayısı 328.575'ti. Bu da yurt dışında oy kullanan seçmen sayısının iki katından daha fazla arttığını gösteriyor. İngiltere ve ABD'de Türk vatandaşları arasında oy verme kuyrukları oluştu ve bazı kişiler saatlerce beklemek zorunda kaldı. YSK oy verme kuyruğu olan yerlerde ek sandıkların yerleştirilmesi için çalışmalar yaptı. Yurt dışında oy verme işlemleri 9 Mayıs'a kadar devam ederken gümrük kapılarında oy verme işlemi 14 Mayıs saat 17'ye kadar gerçekleştirilebilecek. Yurt dışında kayıtlı seçmenler toplamda 5040 sandıkta oy kullanacak. Oy vermek için randevu alınmasına gerek yok. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalması durumunda 28 Mayıs Pazar günü yapılacak olan ikinci tur için belirlenen temsilciliklerde 20 ila 24 Mayıs tarihleri arasında oylar kullanılabilecek. Hollanda'da Türkiye'de 14 Mayıs'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimi için oy kullanma işlemleri devam ediyor. Hollanda'da başkent Amsterdam, Lahey, Deventer ve bu seçimde ilk kez sandık kurulan Eindhoven'da olmak üzere 4 noktada sandık kuruldu. Eindhoven kentinde 29 Nisan'da başlayan ve 5 sandıkta kullanılan oy verme işlemi 3 gün sürdü. Amsterdam, Lahey ve Deventer kentlerinde ise 29 Nisan'da başlayan oy verme işlemleri için uzun kuyrukların oluştuğu birçok sandık merkezinin önündeki yoğunluk sürüyor. Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre yurt dışında en çok Türk seçmenin bulunduğu 3. ülke olan Hollanda'da kayıtlı 286 bin seçmen 7 Mayıs'a kadar bu 3 kentte kurulan sandıklarda istedikleri yerde oy kullanabilecek. Güvenlik kontrolünden geçerek sandık başına giden seçmenler yerel saatle 9 ila 21 saatlerinde oy kullanabiliyor. Lahey kentinde 25, Amsterdam'da 14 ve Deventer'de 14 sandık 7 Mayıs'a kadar vatandaşların hizmetine sunulurken Eindhoven'da 29 Nisan ile 1 Mayıs arasında 5 sandıktaki oy kullanma işlemleri tamamlandı. Oy verme işlemlerinin 27 Nisan'da başladığı yurtdışı seçimlerde bazı şehirlerdeki seçimler iptal edilirken diğer merkezlerde ise sandık sayıları artırıldı. Almanya'nın Bielefeld, Fulda, Limburg, Mannheim, Saarbrücken, Dortmund, Siegen, Ulm ve Kiel şehirlerinde yapılacak olan seçimler daha önce ertelenmişti. Ancak Yüksek Seçim Kurulu bu şehirlerdeki seçimleri iptal etti. Sandık sayıları artırılan merkezler ise şu şekilde.
Düsseldorf için 6, 7, 8 ve 9 Mayıs tarihlerinde 15 olan sandık sayısının 19 sandığa, Essen için 6-7 Mayıs tarihlerinde 15 olan sandık sayısının 19 sandığa, Frankfurt Başkonsolosluğu için 8-9 Mayıs tarihlerinde 10 olan sandık sayısının 12 sandığa, Hannover için 6 olan sandık sayısının 12 sandığa, Kassel için 4 olan sandık sayısının 6 sandığa, Münster için 8 olan sandık sayısının 10 sandığa, Nürnberg için 10 olan sandık sayısının 12 sandığa, Strasbourg için 10 olan sandık sayısının 12 sandığa, Paris için 10 olan sandık sayısının 15 sandığa, Bordeaux için 1 olan sandık sayısının 2 sandığa, Lyon için 8 olan sandık sayısının 11 sandığa, Marsilya için 2 olan sandık sayısının 4 sandığa, Amsterdam için 14 olan sandık sayısının 18 sandığa, Lüksemburg için 4 olan sandık sayısının 5 sandık olacak şekilde artırılmasına karar verildi. Türkiye'de seçimlere az bir süre kala Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimler için belirlediği takvimde işliyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun belirlediği takvim işlerken yine takvime göre bugün başlayan propaganda serbestliği ve bir kısım seçim yasakları oy verme gününden önceki gün saat 18'de sona erecek. Seçime katılan partiler ve aday olan liderler propaganda süresinin sona ermesine kadar sözlü, yazılı veya görüntülü olarak propaganda yapabilecek. Oy verme gününden önceki 10 günlük sürede yapılan uygulamalar vatandaşların elektronik posta adreslerine gönderilecek mesajlarla taşınabilir veya sabit telefonlarına sesli, görüntülü veya yazılı mesaj göndermek suretiyle propaganda yapılmayacak. Ancak siyasi partiler kendi üyelerine her zaman sesli, görüntülü ya da yazılı mesaj gönderebilecek. Oy verme gününden önceki 10 günlük sürede yazılı, sözlü ve görsel basın ve yayın araçları ile kamuoyu araştırmaları, anketler, tahminler, bilgi ve iletişim telefonları yoluyla mini referandum gibi adlarla bir siyasi partinin veya adayın lehinde veya aleyhinde veya vatandaşın oyunu etkileyecek biçimde yayın yapılması veya herhangi bir surette dağıtımı yasak olacak. Bu sürenin dışında yapılacak olan yayınlar tarafsızlık, gerçeklik ve doğruluk ilkelerine uygun olacak. Seçim propagandasının başlangıç tarihinden oy verme gününü takip eden güne kadar olan süre içerisinde bakanlarla milletvekilleri yurt içinde yapacakları seçim propagandası ile ilgili gezileri, makam otomobilleri veya resmi hizmete tahsis edilen vasıtalarla yapamayacak. Bu maksatla yapılan gezilerde protokol icabı olan karşılama ve uğurlamalarla törenleri de yapılamayacak, resmi ziyafet verilemeyecek. Belirtilen süre içerisinde bakanlar seçimlerle ilgili faaliyetlerinde ve konuşmalarında seçim kanunlarına uymak zorunda kalacak. Öte yandan Yüksek Seçim Kurulu seçimlerde uygulanacak olan yasakları da açıkladı. Açıklanan yasaklar ise şu şekilde. Seçim günü saat 6'dan gece 24'e kadar alkollü içki satışı yapılmayacak.
Emniyet ve asayişi korumakla görevli olanlar dışında yerleşim yerlerinde kimse silah taşıyamayacak. Seçim günü kahvehane, kıraathane ve internet kafe gibi bütün umumi eğlence yerleri kapalı olacak. Eğlence yeri niteliğindeki lokantalarda yalnızca yemek verilebilecek. Seçim günü saat 18'den sonra düğünler yapılabilecek. Türkiye'nin İsveç'ten NATO üyeliği için terörle mücadele konusunda daha sıkı önlemler alınması yönündeki talebi doğrultusunda İsveç parlamentosu terörle mücadele ilişkin yeni ceza yasa tasarısını onayladı. Yapılan oylamada terör örgütünün faaliyetlerini teşvik eden, güçlendiren veya destekleyenlere en fazla 4 sene hapis cezası öngören yasa tasarısı 34'e karşı 268 oyla kabul edilirken 47 milletvekili ise oylamaya katılmadı. 1 Haziran'da yürürlüğe girecek olan yasa ile ağırlaştırıcı nedenler olması halinde en az 2, en fazla 8 sene hapis cezası verilebilecek ve yetkililerin terör örgütlerini finanse eden veya destekleyen kişileri gözaltına alma veya yargılama konusunda da yetkileri genişleyecek. Fransız aşırı sağcı parti emeklilik yaşını 60'a düşürmek için kanun teklifini meclise sundu. Söz konusu teklif, iş hayatına başlangıç yaşına göre emekliliğe ayrılmak için 40 ila 42 yıl arasında prim ödenmesini kapsıyor. Fransa'da hükümetin emeklilik yaşının 62'den 64'e çıkarılmasını içeren yasa tasarısını oylamadan meclisten geçirme kararı üzerine 16 Mart'ta kitlesel gösteriler başlamıştı.
Vous avez aidé nos compatriotes et permis de répondre au défi de la solidarité internationale pour
Polis protestoculara sert müdahale ederken ülkenin birçok yerinde şiddet olayları yaşanmıştı. Muhalefet ve hükümetin reformun anayasaya uygun olup olmadığının belirlenmesi için başvurduğu Anayasa Konseyi yasa tasarısının emeklilik yaşını 64'e çıkaran maddesini onaylamış, 6 maddeyi ise tamamen veya kısmen reddetmişti. Söz konusu tasarı Fransa Cumhurbaşkanı Macron tarafından imzalanarak resmi gazetede yayımlanmıştı. Fransa'da belirli alanlarda hürriyetten mahrum bırakılma hadiselerini denetleyen Hürriyetler Resmi Denetleyicisi Dominique Simonnot, Paris'te protestolarda gözaltına alınanların haklarının ihlal edildiğini bildirdi. Simonnot 17 Nisan'da İçişleri Bakanı Darmanin'e gönderdiği emeklilik reformu karşıtı göstericilerin gözaltına alınması ile ilgili mektubu kamuoyuyla paylaştı. Mektupta Simonnot, emeklilik reformuna karşı düzenlenen protestolarda çok sayıda kişinin gözaltına alındığını ifade etti. Çalıştığı kurumun denetçilerinin 24-25 Mart'ta bu protestolar kapsamında gözaltına alınan göstericilerin Paris'te tutulduğu 9 karakola ziyaret gerçekleştirdiğini belirten Simonnot, bu göstericilerin haklarının ciddi şekilde ihlal edildiğini aktardı. Simonnot, bunların çoğunun keyfi gözaltılar olduğuna işaret ederek Fransız polisinin çok sayıda önlem amaçlı gözaltı yaptığını belirtti. Simonnot, gözaltına alınan protestocular hakkındaki süreçlerin %80'inin takipsizlikle sonuçlandığını kaydetti.
Fransa'da hükümetin emeklilik yaşının 62'den 64'e çıkarılmasını içeren yasa tasarısını oylamadan meclisten geçirme kararı üzerine 16 Mart'ta kitlesel gösteriler başlamıştı. Polis protestoculara sert bir şekilde müdahale ederken ülkenin birçok yerinde şiddet olayları yaşanmıştı. Ülke genelinde 16 Mart'tan bu yana düzenlenen protestolarda 1000'den fazla kişi gözaltına alınmıştı. Almanya'da konut ihtiyacı yüksek faiz ve mülteci akını sebebiyle 20 yılın en yüksek seviyesinde. Ülkede yaklaşık 700 bin yeni konuta ihtiyaç bulunuyor. Nüfusu 84 milyona yaklaşan Almanya'da gayrimenkul piyasasındaki baskının hafiflemesi için yaklaşık 700 bin yeni konuta ihtiyaç duyuluyor. Uzmanlar birçok alanda inşaat yatırımlarının daha az cazip olduğunu ve son aylarda inşaat fiyatları ve faiz oranlarındaki sert artışların birçok inşaat projesini olumsuz etkilediğini belirtiyor. Gayrimenkul uzmanlarına göre artan inşaat maliyetleri, yükselen faiz oranları, yeni konut inşaatındaki düşüş ve ülkeye mülteci akını konut açığının 20 yılın en yüksek seviyesine çıkmasına sebep oluyor. Artan göç aynı zamanda arz sıkıntısı ve konut için yüksek talebin devam etmesinde etkili. Berlin'de eyalet hükümeti kira artışlarına yönelik protestolar sebebiyle binlerce konutun emlak şirketlerinden alınıp kamulaştırılması için referandum yaptı. Eyalet hükümetine tavsiye niteliği taşıyan bu referandumda 240 binden fazla apartman dairesinin kamulaştırılması için seçmenlerin %56,4'ü evet oyu kullandı. Şirketler nüfusunun yarısının kirada yaşadığı Almanya'da değeri 100 milyar euroyu aşan 550 binden fazla konutu elinde bulunduruyor. Kiraların en fazla arttığı başkent Berlin'de ise nüfusun çoğunluğu kirada. Berlin'de ortalama kiralar 2010 yılından bu yana %100'den fazla artış gösterirken yeni dairelerin metrekaresi en az 26 eurodan kiraya veriliyor.